2500 kupası var gördüğünüz gibi. Çok. Yani adam o kadar adamı pul acırıyor ki. Yani ben sözüm yoktu. Atası 100 dolar verir premium oyuna Şimdi Piper'da profesyonel gameplay gösterecek. Bakın. Bu ya. Ah, Bakın. Şimdi de ölecek. Bir də burda, 2-də burda ofto vurur ha. Vurdu. Və bu gəldi, yaşını yes, öldürməcək. Ona, ona bax ha. Alina boydad. Sakəndim ha. Nimət mana. Tava desəni çıxatdı, xoşuma gəldi. Birçi tava istəmir, tava istəyirəm. Tavada gülləyinə bişəcək, yumurta içəcək. Eşine şey düşürebilmeyiz. Göldüğümüz gibi oynayabilmeyiz. Göldüğümüz gibi yedir bir tane 8 de vurabilmedi. Sandık kırmaya çalıştı. Ama sandık da dayanıyor. Bir anda o şey var. Bu ne de ballı adamdı. Üç nefer kalıp. Bu ne ballı adamdı. Bu ne ballı adamdı. Çok ballı adamdı. Rahatsın, annen dostlar. Baka göre birinci tutacak mı? Siz de tutacak mı? Tutmayacak mı? Yorumlarda yazın. Bence tutar. O taç attı. Oy oy oy. Bozdu mu bu? Öyle Bir tane video alındı dostlar. Sağ olun. Görüşürüz. Ha?